Sayın izleyiciler, bugün sizlere modern sanatın önde gelen temsilcilerini tanıtacağım. Ben André Derain, Fovizm akımının önde gelen bir sanatçısıyım. Canlı ve parlak renklerle tuvallerimi doldurarak dikkat çekmeyi hedefledim. Montmartre'daki sokakları ve manzaraları tuvallerimde canlandırdım. Doğayı kaba fırça darbeleri ve kontrast renklerle ifade etmeye çalıştım. Umarım eserlerim sizlere doğanın güzelliğini ve renkliliğini aktarabilmiştir. Merhaba, ben Ernst Ludwig Kirchner. Alman ekspresyonizminin figürlerinden biriyim. Kendi benzersiz üslubumu geliştirdim ve renklerin ve çizgilerin dramatik kullanımıyla dikkat çekmeyi amaçladım. Şehir hayatının karmaşıklığını ve bozuculuğunu resimlerimde yansıttım. Yüzleri bozuk bir şekilde çizerek duygusal ifadeleri vurguladım ve toplumun acılarını resmettim. Sanatım aracılığıyla insanların iç dünyasına dokunmayı umuyorum. Ben Giacomo Balla'yım, İtalyan futurizminin önemli bir ismi. Futurizm akımı, teknoloji, hız ve hareket gibi modern dünyanın unsurlarını kutlamayı amaçlar. Eserlerimde ışık ve hareketin etkilerini yansıtan dinamik bir tarza sahibim. Özellikle ışık halkalarının hareketini temsil eden eserlerimle tanınırım. Sanatım aracılığıyla enerji dolu bir atmosfer yaratmayı ve izleyicileri etkilemeyi hedeflerim. Merhaba, ben Hans Arp. Dadaizm ve soyut sanat hareketlerinde etkili olan Alman-Fransız bir sanatçıyım. Dadaizm, Birinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan bir sanat ve edebiyat akımıdır. Sanatımda geleneksel sanatın kurallarını reddederek rastlantısal ve tesadüfi unsurları kullanmayı tercih ettim. Soyut sanat hareketine katıldığımda ise, organik ve geometrik formları bir araya getirerek deneysel ve soyut bir üslup geliştirdim. Sanatım aracılığıyla yeni bir ifade biçimi keşfetmeyi ve izleyicileri hayal gücüyle buluşmaya çağırmayı amaçladım. Merhaba, ben Vassily Kandinsky. Soyut sanatın öncülerinden ve önemli bir Rus ressamım. Sanatımda renk ve geometrik formların içsel anlamlarını keşfetmeyi amaçladım. Müziği resimsel bir ifade olarak gördüm ve eserlerimde renklerin ve hatların uyumu ve ritmi üzerinde durdum. Soyut sanatın temel prensiplerini geliştirerek renkli bir dünya yaratmaya çalıştım. Sanatım aracılığıyla izleyicilerin duygusal ve ruhsal bir deneyime girmelerini hedefledim.
Ve bu akımların sanatçıları edebiyatta sık sık etkileşim halindedir. André Derain ve Fovistler, sembolist şairlerin eserlerinden ilham alırken, Ernst Ludwig Kirchner dönemin etkili yazarlarıyla temas kurdu.
Pablo Picasso, edebiyatçı dostlarıyla şiirsel metinler üzerinde çalıştı. Vassily Kandinsky, müziği resimsel bir ifade olarak gördü ve bu da edebiyatın sembolizm ve çağdaş şiir gibi akımlarıyla bağlantı kurmasını sağladı. Sanat ve edebiyat arasındaki bu etkileşim, sanatçıların farklı ifade biçimlerini birleştirerek yeni anlamlar oluşturmasını sağlar.